Rüyada ödünç görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ödünç görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ödünç görmek. Ödünç bir şeyi ödünç vermek, bir yoksula yardıma işaret eder. Ödünç, tövbeye işaret eder. Yoksul kişiler için zenginliğe yorumlanır. Ödünç para istediğini görmek, hastalık veya şiddete yorumlanır. Rüyada ödünç almak sorumluluktur ve kişinin verdiği sözleri. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.